Vallahi devam ediyoruz. Günün en önemli konusu bu. Yani Turgay Bey, Ömer Bey, yadırgamayın niye bu konu bu böyle uzadı diye.
Yo, tam tersi çok önemli.
Yani günün vallahi öyle, öyle herkesin konuştuğu,
Yok, konu çok önemli.
Çünkü ben
herkesin gözü
Esnafın derdi, Türkiye'nin
biliyorum esnaf
burada.
derdi.
esnaf arkadaşlar var, kafe sahibi, restoran sahibi. Ee, günlerdir şu açıklamayı bekliyorlar.
Tabii tabii herkes pek.
Günlerdir e, işte bu dükkanların, e, işletmelerin açılmasını bekliyorlar. Onlar açısından bugün ki konuştuğum arkadaşlarım var. E, onlar açısından bugün gerçekten çok önemli bir gün. Yani yedi yedi arası yetmez ama evet e, modundalar. E, her yönüyle haklılar.
O sloganı da söyleme ya artık yani o da çok <laughs> hani Ahmet Bey.
Bizde derin yarası var.
Ahmet, Ahmet Bey, Ahmet
Derin yara var bizde.
Ahmet Bey bu
Bey, Ahmet Bey, her
Aykut Bey, bir defa siz muhteşem konuşuyorsunuz.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Harikasınız. Burada gerginlik olduğu zaman araya girip gerginliği yumuşattınız ya.
Ben
Yani bravo size.
çok teşekkür ederim.
Gerçekten harikasınız.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Günlerdir kamuoyunda sektörümüzün çok ciddi bir eleştirisi vardı. Her akşam e, tabii ki ulusal kanallarımızda ülkemizin ve çevremizin çok ciddi temel e, sorunlar var, siyasi sorunları var. İşte yaşanan ülke içerisinde bir takım sorunlar var. Geçmiş sürede yakalanan bir takım sıkıntılar var. S dört yüzler var falan. Her akşam bunlar konuşuluyordu. Ve e, sektörümüzün temsilcileri de ya biz bu kadar önemliyken işte bugün siyasi partilerimizin bile yatıp kalkıp e, grup konuşmalarında, liderlerin sokaklarda esnafı dolaştığı bir süreçte niye bu ekranlarda esnaf konuşulmuyor dedikleri bir noktada siz bu akşam var ya milyonlarca insanın hayır duasını aldınız. Tüm katılımcılar da Turgay Bey, Ömer Bey, Hadi Bey ve Sayın Hocam da gerçekten esnafın temel sorunlarına çok güzel çarpıcı örneklerle değindiniz.
Bak Ali, Ali Aydar demiyor çünkü Ali Aydar Fırat konuşmadı.
Ali, Ali, hayır,
Hiç konuşmadı.
<laughs>
ben Ali Aydar Bey'i sürekli izliyorum. Ali Aydar Bey çok önemli saptamalı, çok ciddi bir siyaset bilimci.
Bu konuda yapmadı, bu konuda yapmadı.
Bu konuda yapmadı.
<laughs> Henüz girmedim işin içine.
Bir ara girer gibi oldu.
Ya bu arada Onur, Onur şey yapıyor.
<laughs> Bir ara...
Cumhurbaşkanlığı genelgesinden bölümler gönderiyor bana. Bir genelge mi yayınladı Cumhurbaşkanlığı? Bir genelge yayınlamış galiba. Bir, kamu mesaisinde normalleşme yarından itibaren başlıyor.
Bütün illerde mi?
Bütün illerde. Kamu mesaisindeki normalleşme. O bütün iller, bütün illerdeydi.
Mesai normal saatlerinde olacak.
Normal mesai uygulanacak yani memurlara.
Yani uzaktan çalışma herhalde.
Kronik hastalar idari izinli sayılacak. Herhalde bu iki bilgi var. Onur beni duyuyor mu? Yani genelgeden sadece bu iki madde mi var? Yani genelgeden maddeler geliyor.
Yavaş yavaş. Ee, ba- şimdi bazı arkadaşlarım bana soruyorlar ne zaman ne zaman açılıyor Hadi kafeler, restoran?
Yarından itibaren. Evet.
Yarından itibaren. Yani yarın sabahtan itibaren. Aykut Bey, mesle e, sizinkiler hazır mıdır?
İşte evet.
E, e, restoran, kafe, pastane, kıraathane hazırlar mı? Hani yarın sabah
Evet, biz, e, biz bu konuda çok ciddi anlamda bu bir Mart tarihini milat olarak zaten günlerdir bekliyorduk. E, yarın değil, hemen bu akşamdan bile açabiliriz. Çünkü dedi, dediğim gibi herkes e, bu konuda e, ciddi bir şeyi vardı ama e, Hadi, Hadi Bey'in e, tabii ki e, ciddi söylediği doğrudur.
açılabilir, evet.
E, Hadi Bey, genelgede var mı yarın sabah itibariyle o kesinleşti mi onu?
Genelge yayınlanmadı ama yani e, o konuda bir
Ha.
Hayır, e,
bilgi aldım ben.
Ha, çünkü bir
Yani şu, şunu da şunu da es şunu da es
Cumhurbaşkanı konuşurken onu söyledi.
Ne dedi?
geçmeyelim.
Yani yarından itibaren
Tabii tabii yarın.
öyle mi?
Bir beyan,
onu söyledi.
Tamam, ben
hani bir kararnameyle e, ya, e, desteklenmesi gerekmiyor. Beyan herhalde geçerlidir.
Evet. Evet.
Yani yarından itibaren.
tamam.
Ahmet Hakan,
Pardon.
O zaman çok güzel.
şunu da es geçmeyelim. Şimdi restoranlar açılıyor, bu, bu güzel. İşte kafeler açılıyor. Yani işletme sahipleri mutlu da bizler değil miyiz? Yani
Ya tabii müşteri
Tabii.
vatandaş değil mi?
de bekliyor yani bunu.
Müşteri de bekliyor.
Yani müşteri de bekliyor.
Yani vatandaş da bekliyor.
Efendim, ya Türk mutfağı sevgi ve emek mesleğinin temsilcilerinden oluşan bir mutfaktır. Yani bizler günlük <laughs> hayatlarınızda size doğumunuzdan ölümünüze kadar hayatın her aşamasında biz varız.
Eyvallah.
Çocuklarınız doğduğu zaman pastalarımızı alırsınız. Allah rahmet eylesin, yakınlarınız öldüğü zaman lokmalarımızla uğurlarız. Yani günlük hayatımızda kent lokantalarımızla, esnaf lokantalarımızla evlerinizde pişmeyen birçok yemeği size biz yediririz, biz tattırırız. Dolayısıyla bizler bu kadar önemliyiz. Temin de söylediğim gibi kent kimliğine katkı koyan insanlarız. Bakın bugün e, Gaziantep iline örnek vermek gerekirse takdir edersiniz ki yedi tane sanayi şeyi var, e, bölgesi var. Ama bugün
Ayrıca ayrıca Sarı Gaziantep.
Sarı Gaziantep ama bugün Gaziantep mutfağı ve Gaziantep'in vergi rekortmeni bir lokantacımızdır. Yani e, dünyaya e, kargo uçaklarıyla baklava gönderen, Türk mutfağının lezzetlerini gönderen bir arkadaşımızdır. Dolayısıyla bizler aş iş istihdam, istihdam konusunda çok önemli ayrıntılarız. Yani bugün bir şoför tek başına arabasını kullanabilir. Bir berber, bir terzi söküğü tek başına dikebilir. Ama bugün ufacık bir esnaf lokantasında bile sabahın seherinde Bismillah'la açıldığı zaman en az beş altı tane personelle açılır. Yani biz kentin bu kadar önemli e, argümanıyız.